Selçuk Aydemir'in yönettiği Gassal dizisini görmüşsünüzdür her yerde. Her yerde o paylaşılıyor biraz da. İyi bir gündem oldu. Ve bir yandan da sürekli bir sansasyonel mi desem artık. Ona benzer gündemler oluşturuyor. İşte ölünce beni kim yıkacak diye bir repliği vardı. Onu reklam panolarına asmışlar. Bu bir tartışma konusu oldu. İyi bir kesim dedi ki direkt bu insanlara travmatik bir etki oluşturur. Ki bazı panolarda direkt sadece o yazı var. Ölünce beni kim yıkacak diye. Haklılar mı dersen bir yüzde altmış haklılar diyebilirim ben de. Evet, dizinin ana teması bu zaten. Bir Gassal'ın ölüm korkusu. Ama ben bakınca ben de travmatik bir etki de oluşturmuyor o. Hatta sağ olsun şu an yeni gösteri yazıyorum. O gösterim için de yeni bir malzeme vermiş oldu. Çünkü yengem Gassal. Eşi de imam, çocuğu da mezar kazıyor. Dedim ben bunları yeni gösteride işlerim. Şu an onun üzerine böyle malzemeleri, doneleri atmaya başladıydım. Reklam kültüründe genelde öyle çok sert metinleri çok ön plana çıkarmazsın. Misal en ağır filmlerde bile reklam kısmı o kadar sert gitmemeye çalışıyorlar. Yine de bu diziye baktığında bu dizide mesela o kadar sert bir hikayesi yok aslında. Yani diğer dizilere bakıyorsun, oradaki hikayeler nasıl? Bundaki hikayeye bakıyorsun, o kadar da sert değil aslında. Öyle bir repliklerle girmişler ki çok ağır. Ben Selçuk Aydemir'in yönettiğini ikinci bölümde mi ne anladıydım galiba. Ve bende şu şok oluştu. Lan bu dizi karanlıkta değilmiş o kadar. Reklamlara baktığımda çok ağır bir dram gelecek diye bekliyordum. Ha şu etkiyi yapmışlar. Selçuk Aydemir'in öyle bir taktiği vardır. Bunu Kardeş Payı'nda da işletmişti. Önce karakteri komedi olarak tasarlıyor. Seyirciyi güzel eğlendiriyor. Samimiyeti kuruyor. Sonra ağır bir dramı yapıştırıyor. Bak bu dizide de onu yapmışlar son iki bölümde. Özellikle son bölümde hasiktir diyorsun yani. Kardeş Payı'nda da bunu çok sağlam vurmuştu. Ciğerimi söküyordu. on üçüncü bölüm, on dördüncü bölümüne. Her şey çok tatlı ilerlerken lap diye bir ölüm haberi çok ağır bir drama oluşturuyor. Mizahın öyle bir dalı vardır zaten. Dramla çok yakındır. Mizahta bir samimiyet kuruyor karakterli insanlar. Ve orada sen acıyı verdiğin an normal bir dramdan çok daha içini parçalayabiliyor. Bunu istediğiniz bir komedi dizisinde de uygulayabilirsiniz. Leyla ile Mecnun'da da bu çok uygulanıyordu mesela. Şu an işte Prens dizisi. Baş karakter aşırı tatlı, samimi bir karakter ve isteseler öyle bir dram vururlar ki seyircinin içini parçalar. Bende de yalnız ne kadar bir konuşma <laughs> birikmesi varsa bu aralar. Bir aylık tatil verdiğim için onu da zaten bir podcast'te bahsedeceğim. Bir diğer gündem olma olayı da şu. Ahmet Kural üzerinden ilerletiliyor. Sıla davası üzerinden. Cancel kültürü Ahmet Kural'ı silmek istiyor ve insanların buna tepkisizliğine karşı tepki oluşturuyorlar. İnsanlar da şunu merak ediyor tabi. Ulan bizde cancel kültürü niye çalışmıyor diye. Amerika'da da çok çalışmıyor. Cancel kültürü dediğin şey şudur aslında. Belli konudaki duyarlı insanların bir kısmını kaybedersin. Yani Amerika'da da biri Diddy değilsen, Diddy gibi suçlara karışmadıysan çok ağır cancel yemezsin. Yine de etkileşimin yüzde yirmi yüzde otuz düşer büyük ihtimalle. Amerika'da da genellikle bu yaşanıyor. Ha Türkiye'de şu yüzden işlemiyor.
Özellikle kadın derneklerinin iyi bir kısmının hangi siyasi <laughs> görüşte olduğunu biliyorsunuz. Ve Ahmet Kural'a bu tepkiyi koyan kişilerin profillerine girdiğinde, özellikle Twitter'daysa profil içindeki tweet aramasına girdiğinde Yılmaz Güney ile alakalı bir şey bulabiliyorsun. Çok tatlı bir şekilde böyle Yılmaz Güney'i övdüğü. Hani Ahmet Kural'dan çok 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 daha fazlasını yapmış bir insana cancel'lamayıp sen Ahmet Kural'ı cancel'lıyorsan insanlar diyor ki sizde bir yavşaklık var. Böyle durumlarda da sizin peşinizden vesaire hiçbir görüşünüze katılmazlar. Çünkü aynı tayfaya baktığınızda mesela Farah Zeynep'i de linçliyorlar. Yılmaz Güney'i kötülüyor diye. Ulan siz bir karar verin. Bizdense yapabilir kafasına girişiyorsunuz. E böyle durumlarda insanlar sizi niye taksın, niye umursasın? Yani kısacası bizde işlemeyişinin sebebi cancel kültürünün ikiyüzlülüğü. Yine bunların içinde de iki tarafa da tepkisini koyabilen insanlar var. Onları bunlardan ayırıyorum. Çünkü onun olayı gerçekten işte kadına şiddete karşı bir tepki. Haklı bir duruş mu? Şu an podcast'in altına bazıları işte Sıla davası üzerine konuşmuş olabilir. O dava çok karışık bir dava. Ahmet Kural kesin suçludur veya suçsuzdur demiyorum. Cezasını aldı mı aldı. Ama devam eden süreçte bir karışıklık oldu. O yüzden biraz da takip mekanizmam bozuldu. Yani o konu üzerine pek bir şey konuşmamaya çalışıyorum podcast'te. Sadece cancel kültürü kısmından bahsediyorum. Ha diziyi izlemek isterseniz izleyin. Gayet güzel. Konuları iyi işlenmiş. Senaryo matematiği iyi. Selçuk Aydemir'in zaten dokunuşunu anlıyorsunuz. Ve bir yandan da Selçuk Aydemir de kendini gayet iyi geliştirmiş. Sinematik açıdan güzel bir iş çıkartmış ortaya. O adamla da bir türlü tanışamadım ha. Hep bir çevremde geziyor. Şu muhabbeti hep duyuyorum. Selçuk Aydemir'le toplantım var. Biri geliyor, nereden geldin? Selçuk Hoca'dan geliyorum. Bir iş için konuştuk. Adam hep çevremde. İşte eski çalıştığı kişiler de çevremde. Kardeş Payı ekibinden kişiler vesaire. Ama bir türlü <laughs> böyle tanışma fırsatım olmadı. Bir yandan da tanışmak da istiyor muyum istemiyor muyum emin değilim. Çünkü mesela daha önce Onur Ünlü'yle oturup böyle muhabbet etmiştim. Çok sevdiğim birkaç projesi vardır adamın. Böyle şey oldu. E bu da bizim <laughs> gibi düz insanmış. O şey kırılıyor ya kafada. Onu çok sevmiyorum. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.